Arkadaşlar merhaba. Evde bıçağımızı jiletten daha keskin, çok basit şekilde bileyebiliriz. Bıçak bileme aletimiz olmayabilir. Her evde bulunmaz. Ancak her evde iki tane bıçak vardır. Şimdi bıçağımızı tek yönlü bileyeceğiz. Tek ağzını ve tek yönlü bileyeceğiz. İkisi de çelik. Sert çelikten yapılma. Ancak kalın olan çelik diğerini biler. Sağ elini kullananlar sağ tarafı, sol elini kullananlar sol tarafı bileyecek. Sağ tarafı bilediğimiz zaman sol tarafta çok dik bir alan oluşturacağız. Bunu iki taraflı bileyerek bu keskinliği elde edemeyiz. Bıçağımızı aldık. Hafif bir eğim veriyoruz. Altına girecek kadar 15-20 derece tuttuk. Diğer bıçağımızın ağzıyla değil, şu sırt kısmıyla, şu kenarıyla bileyeceğiz. Hafif eğimimizi verdik. Bıçağımızı biliyoruz. 30 sefer bilemek yeterli. Diğer tarafını çeviriyoruz. Burada hafif çapaklar oluşabilir. Bunları almak için bıçağımızı düz düz sürtüyoruz. Tam bıçağı yanaştırıp. Bu kadar yeterli. Şu an jiletten daha keskin bir bıçak ağzımız oldu. Bıçağın en zor kestiği maddelerden birisi kartondur. Ben bu videoları yükledikten sonra, denemeyi kartonda yaptıktan sonra dünyadaki ciddi bıçak üreticileri kartonda yapmaya başladı. Şimdi bunu ikiye katlayalım kartonu. Bıçak keskin olsa da bu kartona saplanır kalır. Testerenin yaş ağaca saplandığı gibi. Ancak çok aşırı keskin olursa bu kartonu keser. Deniyoruz şimdi. Tek seferde pres makinesi gibi kesti. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.